Peki sence evrim var mı Pire?
Evrim olmazsa devrim olmaz bile.
Oo.
Ben sence devrim bir evrim midir peki?
Pire, evrim devrim olmadan nasıl evrim olabilir ki? Her evrim bir devrimdir Pire.
Her devrim bir evrim midir peki? Yok, ben ciddi sormuştum halbuki.
Yani ben soruyu anlamadım. Tekrar sorar mısın?
Hani her evrim bir devrim midir?
Evet.
Şey pardon, her devrim bir evrim midir?
Her devrim her devrim bir evrimdir ama her evrim bir devrim değildir. Ne demek istediğini diyeceksin.
Peki evrimin olumsuz yönde bir e, vuku bulması söz konusu olabilir mi?
Yani bunu olumlu ya da olumsuz diye yorumlayamayız ya.
Yani yorumlayabiliriz.
Nasıl yorumlayabilirsin?
Yetilerini kaybetmek gibi, duyularını kaybetmek gibi.
Ee, ama şöyle bir şey var. Ona duyguları kaybetmek değil de kullan, du- kullanmadığın şey köreliyor.
Duyu. Böyle.
Hani o zaman kullansaydın. <laughs> Hani evrimin suçu yok.
<laughs> Tamam da kullanacaktım. Ben mesela dedem kullanmamış ama ben kullanacaktım. Anladın mı?
Ya işte şimdi şöyle bir şey var. Senin kullanmadığın bir şey, sen ona ihtiyaç duymuyorsun.
Ya kuyruğun olsaydı kullanmayacak mıydın para? Kullanırdın yani.
Ne yapardın? Fındık çuvalının ağzını tutardın mesela.
Hiç yani hiçbir şey yapmasan onu yapardın dediğin gibi.
<laughs> Ama işte öyle değil Pire. Yani bu çok uzun bir süreç olduğu için ne yazık ki.
Niye ne yazık ki ki?
Ne, ne yazık ki şu anlamda dedim. Kötü bir anlamda değil de ne yazık ki yanlış bir kelime oldu aslında. Şu, şunu demek istedim. Yani gözlemlenemediği için zaten kimse hani ne evrimi falan buradan çıktı muhabbeti yaptığı için ne yazık ki gibi bir şey demek istemiştim. Evet abi, şuradan da bir daha vuralım. Sen buradan vur, ben de bir yandan vurayım.
Resmen merkeze geldiğimiz belli oluyor amına koyayım.
Aynen ya, güzel oldu o.
Ben bıraktım her şeyi.
Ne yapıyoruz?
Şunlar. Aha otuz oldu.
Şimdi eve gidelim mi yoksa?
Gidelim. Sandıklar da doldu çünkü.
Pire ben diyorum ki bu ender incisinden mi nesinden bir tane sandık yapıyorduk, hatırlıyor musun?
Ha.
Ondan yapıp onunla mı transfer etsek bunları yoksa
Yok ki indirincimiz.
işte yani öyle de bir şey var. Git, gittikçe götürelim o zaman madem. Kırık taşlar falan alalım yani. Kırık taşları götüreyim hatta ben çoğunlukla. Şunu bırakayım.
Sen kırık taşları götür, ben diğerlerini almaya çalışayım. Nasıl?
Bu arada bayağı kömür çıktı. E, şuraya torç bırakalım ya. Torç çok fazla lazım olmuyor evde. Şuraya da kırık taş atabiliriz aslında biz gelene kadar. Kır- sandıktaki kırık taşları aldın mı Pire?
Kırık taş değil, diğerlerini aldım ben. <clears throat> Meşaleyi de bırakayım. Hadi bir blok daha granit alayım.
Ben tamamım herhalde. Bu arada ağaç bırakayım şuraya. Burada dursun bu.
Ata bak. Amına koduğuma bak hele.
Heh, iş mi şimdi o? Ah, bir tarafımız buzul, bir diğer tarafımız çöl Pire.
İşte bir taraf çiçekli, bir taraf çöl.
Bu kırık taşları nasıl yapalım pire?
Şuraya koyuyorduk ama kırık taş koymuyormuşuz yalnız buraya. Kırık taş dışındaki her şeyi koyuyormuşuz. Bir sandık daha yap o üstüne ya da altına bir yere. Oraya da atalım kırık taşları.
İşte onu yapamıyoruz şu an. Yukarıya sandık yapsak mı acaba çatı katına? Şey sandık diyorum, kazan kazan.
Var çatı katında bir sürü ya. Yapacaksan yap, ne bileyim ben. Hatta oradakilere bırakıyorum ben şu ilk sandığa.
En azından en azından aynen aynen oraya çık. En azından oradakileri şey yaparız ya. Pişiririz falan. Orada pişiririz yani. Ya da ben de şuraya atayım da hepsini.
Dünyanın demiri var ya bu arada.
Güzel güzel. Demir olması iyi pire. Şimdi ne yapabiliriz? Bir tarla falan yaparız herhalde.
Şu deniz feneri muhabbeti vardı ya, hızımız veriyordu bir şey. Oyun feneriini ondan yapabiliriz.
Ha o neydi?
Tamam, onun için nedir lazım galiba? Lazım mıydı? Işık saçan şey neden yapılıyordu?
Pire bilmiyorum ya.
Günaydın pre.
Günaydın pire.
Premen. Verdar verememe. Şimdi mesela bota basarken patlayıcı koruması veriyor. Kafaya basarken altılan cisim koruması. Göğüse basarken patlama koruması. Pantolona basarken patlama koruması. Neye basmıştık biz? Pantolona. O zaman e, bir pantolona daha basayım.
O patlama koruması. Bak düzeldi işte. İlk başta bir büyü veriyor, sonra artıyor. Patlama koruması dikenlerdeki kırılmaz güç verdi pantolona.
Güzel.
Yani götünde diken varmış olacak. Diken mi battı, siken mi var dediğimiz espri yapabilirsin. Hı? Yapmak ister misin?
Hayır.
Hayır. Hayır. <laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
Şurayı yapacağız pire diyorum ben sana sadece bak. Yol bu uzunlukta olacak.
Geliyorum, her akşam geliyorum da. Ha buraya geldim da. Neredesin? Neredesin?
Şurası pire. bir, iki, üç.
Neredesin amına koyayım?
Çiftin önündeyim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kırmızı. <laughs>
<laughs>
Bir de bir şey oluyor böyle böyle bir de acıkıyor.
on olacak. dört, dört, sekiz olur. iki olur. Tamam. on blok bence güzeldir.
Güzeldir ha.
Aşağıya düşmüş buradan.
İstediğim yerden düşerim amına koyayım. <laughs> Kat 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 kat.
Şöyle bir keşif yapalım ufaktan gel.
Keşif. Keşfi alem.
Gel gidelim şu köye ya. O parlayan ışık neymiş bakalım.
Zaten oradan gelmedik hakikaten.
Çeneme. Çeneme.
Yüzüyor la yüzüyor. Az F beşe bas bak.
Ha, vallahi lan. Abi çok güzel olmuş.
<laughs> Biz de kendimizi <laughs> güncellemenin içinde sanıyoruz amına.
<laughs> Ne mal adam o zaman.
<laughs> Papağan gelmiş diyoruz ki acaba hangi yamayla geldi amına.
Papağanları gördük sekiz yıl sonra. Biz ama güncellemeyle gelmiş. <laughs>
Hani bir şey olsa mesela atıyorum diyecek, diyecek ki bal arıları geldi. Biz hani o bal arıları gelmiş deyip bal arıları arayacağız amına koyayım hani bölüm bölüm.
Aynen. Bal arası macerası şeklinde.
Buradan gelmiş olmamız lazım diye hatırlıyorum.
Evet abi. Hatta burada bir yağmacı şeyi vardı sanki. Burası mıydı orası? Başka bir yer miydi?
Ben hatırlıyorum ya pire burayı. Burada bir yerde kesmiştik hatta diye de hatırlıyorum ama yalan yanlış. Sandıklarda kaktüs var.
Baksana.
Sandıkta.
Al abi. Ya ben alayım. Niye almadım ki?
Bak burada niye yeşil gözüküyorsun?
İşte çöl diye. Neye göre yarram?
Halimize ya Allah Allah. Bir tek sana mı güldük?
Bir tek sana mı güldük? <laughs> Garibanın yüzü hiç gülür mü?
Bakalım ev gözüküyor mu? Şuradan gözüküyor mu diye bakacağım eve. Çatısı gözüküyor. Kedi var burada. Oo, dünya kadar ekmek yapmış çiftçiler. Almıyorum lan sizin ekmeğinizi.
Ori and the Blind Forest'ta oynadın mı sen?
Yok.
Harika bir oyun. Tavsiye ederim. İkinci oyun çıktı yakın zamanda biliyorsun. İndirimdeydi. Hafta içi onu aldım. Amına koyayım hafta sonu oynayacağım diye bakalım oynayalım mı? Çok harika bir oyun. Ben çok seviyorum. Böyle müzikleri, görselleri, sanat eseri resmen yani. Prenden oyun tavsiyeleri. War iki ha. Oo, pre. Tam bizlik bir yer buldum. Neredesin?
Neredesin? Çatıdayım ben. Kulenin çatısında.
Geri mi gittin?
Ha, eve bakıyordum buradan abi.
O zaman ben de bakayım görünüyorsun.
Gel. Resmen inceliyor, izliyorum şu an manzarayı. Çok tatlı, güzel bir manzara var. Tam ev manzarası. Ev gözüküyor hatta şöyle bir şey. Karşıdaki köy gel, köyde köy evleri gözüküyor. Bizim diktiğimiz o sik gibi çubuk büyük ihtimal arkada kaldı. O da gözükecek yani utanmasa.
Tanıyor olabilir.
Belki ben benim de öyle geldi aklıma.
Vay anasını ya. Mümkün değil de biliyor musun?
Yok abi.
Ya en çok göreceğimiz yere belki şunu atıyorum.
Ya o kadar da değil de.
Tamam azıcık ileri atarım ne var yani.
Hadi bunun iki katı olsun.
<laughs> Aynen şu kum tepesi var ya ondan yani kumdan ötesini göremezdik.
Hadi üç katı olsun yani.
Yeşilliği göremezdik. Değil mi?
Evet.
Gel bize göre bir yer bulalım. Gel. Aha yağmacılar geldi amına koyayım. Ha, yok mu bir sikmemiz?
Abi tam da tam da aşağıya atmıştım biliyor musun? Bir de, bir de şeye baksak ya biz bu el. Ben oyalayayım onları, sen şey yap.
Neye baksak?
Abi amına koyayım canım da az.
Aşağı düştü.
Şey şu ok mok işleri ne alemde bizim, ne oldu ben anlamadım, bir şey yapmadık mı?
Yapmadık abi.
Bize göre yer dediğin yer neresi abi?
Abi bize göre işte. Bekle geliyorum. Gülümse çekiyorum.
Burada kitap varmış bir sürü ama tabii ki almayacağız bunların kitabını. E nereye gitti bunlar?
Kayboldu gitti. Gel. Tam böyle bize yaraşır bir Ama meşale almadık.
Bende var da.
Bana bıraktırıp kendini aldın ha. Ben öleyim istiyorsun.
Kömür var. Kömürleri alayım ben.
Buradan yukarı çık. Bir sürü kömür var.
Aynen kömürleri alayım ben pire ya. Ha, acayip topluyor ya.
Demir de var burada.
on iki. Bir tane daha. Yo, nereye gitti on tane
Creeper var. Burada bayağı derinleşiyor buralara.
Çok derine inme ya. Hatta hiç derine inme. Bırak o şekilde. Sadece şu kömürü aldım ben.
Burada da var.
Alır, alırım onu da.
Gelmiş peşime amına koyayım.
Creeper mı?
Okçu.
Yardıma ihtiyacım var mı? Bu niye bu kadar çok kömür varmış ya burada?
Yoktur burada. Kömürleri kazamıyorum.
Kömür kazamaz.
İsmini çık çık. <laughs> İsmini çık çık her.
Hatırlıyorsun değil mi o anı? Bir de bir, bir pire ölüyorum. Tamam pire sağ ol.
Hangi anı?
Pire <laughs> okey attıydım hani birbirimize bakıp gülüyorduk falan amına koyayım.
<laughs> Kapandı değil mi orası da?
Aynen çoktan kapandı ya.
Ne oluyor böyle? Ya bir kral kapanmaz amına koyayım.
Amına avradını sikeyim.
Çap sağ be.
O nasıl bir patlamaydı? Sende cevher var değil mi? Var. Servet.
Cevher. Amına koyacağım cevherini.
Ev neredeydi? Şurada abi. Böyle gideceğim işte. Ben böyle gitmek istiyorum eve. Hani koordinata bakarak eve gitmek istemiyorum ben. Bak abi şurası çok tatlı gözüküyor ağaçların. Gerçi evet. Gördün mü?
Sen beni görüyor musun?
Hayır ben rastgele gidiyorum şu an eve.
Niye ezbere konuşuyorsun o zaman? Ben hepsini alnındayım da.
Gelmedin mi daha yukarı?
Sen neredesin?
Abi ben eve gidiyorum, orada buluşalım o zaman. Şimdi, şimdi Seda Sayan şarkısı söylemeyelim durduk yerde.
Bulabilirsen buluşuruz.
Ne alaka yere git? Abi öleceğim. Amına koyayım. Bu ne ya? Oo acayip bir eve geldin mi sen?
Yok be, ben kaybettim ya.
Şu ağacın tepesine çıkıp seni bekleyeceğim.
Ya ben kaybettim diyorum. İnatla bekleyeceğim diyor. Sen bilirsin.
Koordinat vereyim mi? Neyi kaybettin amına koyayım? Ev gözüküyordu oğlum kulenin oradan.
Ya ben bakmadım.
Koordinat ver bakayım.
dört bin sekiz yüz, bin dokuz yüz. E senin vermen gerekiyor normalde ama neyse.
Ha, almaya geliyorum seni.
Ya yerimde duracak değilim ya amına koyayım, ortalık zombi kaynıyor.
Tamam ben vereyim, sen oraya gel. dört bin yedi yüze iki bin yedi yüze gel.
Tam tersi gidiyorum yani deminden beri. Oğlum okçu örümceğe binmiş lan.
Okçu örümceğe mi binmiş?
Aynen.
İlk defa böyle bir şey duydum.
Oğlum ben geri geldim köye amına koyayım.
Köye gel- geri mi geldin? Köye geri geldiysen
dört bin yedi yüz'e iki bin yedi yüz dedim, iki bin üç yüz dedim, köy oldu.
iki bin yedi yüz. Abi köyün oradaysan zaten ev gözüküyor oradan.
Abi evin görmesi için kulenin üstüne çıkmam lazım. Niye çıkayım yani?
Aşağıdan da gözüküyor. Bir de evin çatısı gözüküyor.
Valla ben göremiyorum. Hah gördüm şimdi.
Beni de göreceksin. Bakalım nereden geleceksin. Kumun orada bir tane küçük bir torç yaptım yani. Oradan beni görüp öyle git.
Ha, canımın derdindeyim şu an.
Şu musun sen? Bayağı yükselmişsin ya. Evin yanında da durma amına koyayım. Yani eve varmışsın zaten. Neyi bekliyorsun burada?
Seni bekliyorum amına koyayım. Kaskını almışlar kafadan. <laughs>
Götümünden donumu alacaklar. Sen kask diyorsun. İçine içine vursan ritim içine. Sabah oldu eve varana kadar amanı sikeceğim. İki saat de olsa yatalım abi.
Ne yağıyor hakikaten ha? Yani yağmur yağdıktan sonra havanın açılması ya da yağmur yağarken havanın kapanması çok güzel görünüyor.
Abi bunda seri seri vuruyor ya. Diğerinde vurmuyordu bak.
Ben de balta mı?
Görüyor musun bak. Yani canavarı tık tık diye kesiyorum. Abi bunu niye dışarıya almadık biz? Bu böyle oldu.
Ne o?
Bu saçak mıydı? Şurası.
Ha, öyle bir şey yapmıştın sonra vazgeçmiştin falan bir şeyler. Senin bileceğin iş bromen.
Neyse pire.
Bro çocuk. Yani burayı genişletmek için yaptım bunu sanırım ama öyle kaldı.
Abi çok güzel olacak ya. Bir de buradan her yer gözükecek falan. Bir de şöyle hani ben dışarıdan gelmişim. Sen aşağıda evin içindesin. Dolanıyorsun. Hani altta iskele kısmında. Yağmur yağıyor falan amına koyayım. Işıklı mışıklı. Ulan ben suyu nereye bıraktım? Su yok. Az dur.
Deniz var önünde, okyanus var amına koy-
Oğlum o değil. Bir yerden çıkıyor ya aşağıdan.
Ha. <laughs>